Selamünaleyküm cümleten hayırlı akşamlar. Ee, herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Kurban Bayramı canlı yayın programımıza hoş geldiniz. Birazdan katılımcılarla beraber başlayacağız. Evet, katılımcılar gelmeye başladı. iki dakika içinde biraz daha çoğalalım, yayına hemen başlayalım. Evet. Ahmet abi köyden katılıyor. İyi Ahmet abi, buldun internet çeken bir yer. İnşallah köye de bağlantı yapacağız bu akşam. Ee, hem İstanbul'dan hem Erzincan'dan böyle online bir bayramlaşma programımız olacak. İzleyenlere de katıldıkları için teşekkür ediyorum. Ee, Fatih abi müsaitsen takip şeyi gönderebilirsin. Şey, yayına katılma isteği. Oradan alırım yayına. Havalar nasıl sıcak ya. İşte. Bağlanıyor bu dernek başkanımız. Fatih abiyle başlayacağız bayramlaşma programımıza. Ondan sonra bir köye gideceğiz. Sonra tekrar İstanbul'dan konuklarımız olacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Tümacığım.
Hayırlı bayramlar Fatih abi, nasılsın?
Sağ olasın elhamdülillah kardeşim. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Neredesin abi, İstanbul'da mısın?
Yok, ben Çanakkale'deyim. Bu sene bir sözüm vardı.
Ee, iyi.
O vesileyle Çanakkale'ye gelme durumumuz söz konusu oldu. O yüzden bu taraftayız. Köye gidemedik. Sen İstanbul'dasın herhalde.
Aynen ben İstanbul'dayım abi.
Ha, bayramın mübarek olsun kardeşim senin de.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sendeyiz abi.
Maşallah köy, köy, köydeki kardeşlerimiz gayet e, başarılı e, faaliyetler yürüttüler, başlattılar.
Aynen evet.
Ben e, başta kıymetli köylülerimiz olmak üzere tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim sağlık, sıhhatle nicelerine erişmeyi nasip eylesin inşallah cümlemize.
Amin.
E, korona süreci sebebiyle e, malumun işte son iki yıldır bayramlaşma, dernekteki bayramlaşma organizasyonlarını maalesef durdurmak durumunda kaldık. İnşallah Rabbim e, bunu son eylesin. Bundan sonraki süreçte dernekte hep birlikte bayramlaşabilmeyi bizlere nasip eyler. E, şu ana kadarki süreçte derneğimizde işte sürecin belirli bölümlerinde kapalı kalmıştı. İnşallah Bu hafta itibariyle yani bayram sonrasında e, organizasyonlar içinde, e, taziyelerimiz içinde derneğimiz açık olacak. Onun hatırlatmasını tekrardan yapmış olalım.
Evet.
E, akabinde işte Ağustos ayı ile birlikte çeşitli faaliyetlerimiz olacak. Başlayacağız inşallah organizasyonlara. Bu konuda da bir ön bilgilendirmede bulunmuş olalım kıymetli köylülerimize. Ee, onun dışında genel olarak böyle. Bir değişiklik yok. Sen ne yapıyorsun?
Ya vallahi biz de İstanbul'da işte kestik.
Görüşmeyi
Bu sene kendimiz kestik koçu. Bir koç keselim dedik.
Allah kabul etsin.
Ben kendim kestim bir de. İlk kez yapıyorum. Böyle bir farklı bir deneyim oldu.
Maşallah. <laughs>
Bakalım Allah kabul eder inşallah.
Hmm. Daha önce bu tarz bir şeyde bulunmuş muydun?
Yok işte ilk ben aynen öyle bizim Muzaffer Küçükkaya tanırsın.
<laughs> İlk kez.
O her sene kesiyordu kendi dedi.
Hı hı.
Bu sene babama demiş beraber keselim işte. Ben hani şaka yapıyorlar sandım siz keseceksiniz falan dedi de.
Hmm.
Şaka yapıyorlar sandım. Bildiğin verdi bıçağı elime kes dedi. Kestim yani.
Maşallah. Allah kabul etsin kardeşim.
Amin amin Allah razı olsun. Var mı abi sende öyle bir tecrübe? Ahmet abi acaba benden mi gitti yayın sadece Fatih abi mi koptu? Ee, sen oradan sağlıklı izleyebiliyorsan yazabilir misin? Ben geliyor muyum? Fatih abinin görüntü gitti şu anda. İzleyicilerden biri yazabilirse. Benim internetten mi kaynaklı yoksa sadece Fatih abi de mi şu anda bir? Fatih abi tekrar alıyorum yayına. Başkan gitti gelir şimdi abi. Tekrar yayına aldım. Tamam.
Hı. Çok özür diliyorum. Benden kaynaklı bir problem oldu herhalde. Bağlantı koptu birden.
Yok abi estağfurullah. Sıkıntı değil.
Ben daha önce hani genellikle tutan taraftaydım. İşte bize hani hayvanın başını tutmamızı <laughs> söylüyorlardı. Yanımda da işte dedem ya da amca kim varsa genellikle ben sağlam tuttuğum zaman onlar rahat kesiyorlardı. Onun için <laughs> genel olarak ben hep tutan taraf oldum bugüne kadar büyük başlarda. Küçük başta da hiç denemedik daha bugüne kadar.
Ben de genelde bir yan taraftaydım. Bu sefer böyle oldu. Bakalım hayırlısı.
<laughs> Allah kabul etsin kardeşim.
Şey, vaktin varsa abi Ahmet abileri de sen buradayken alayım yayına.
Olur olur tabii ki.
Hani bir acelen yoksa. Ahmet abi müsaitsen seni de alıyorum.
Müsaitim ben. Yok yok.
Köye bağlanıyoruz ben işte. İstanbul, Çanakkale, Erzincan üçlü bir şey çeviriyoruz şu anda. Ahmet abiye bakalım bir istek gönderdim. Müsaitse o da gelir oradan. Ya Ahmet abi kafedeyiz dedi ama nerede? Hangi kafedeyiz dedi ya? Kemah'talar mı acaba?
Yok zannetmiyorum. Yukarıda evlerden birindedirler muhtemelen.
Selamünaleyküm Ahmet abi. Hayırlı bayramlar.
Aleykümselam imamcığım. Hayırlı bayramlar. Abicim hayırlı bayramlar.
Sağ, sağ ol kardeşim. Size de hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederiz abi. Tüm köylülerimizin de bayramını mübarek ediyoruz buradan.
Şu anda e, şeydeyiz, Büyüktaş'tayız.
Maşallah.
Yanımda İbrahim kardeşimiz de var.
Hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar.
Hayırlı akşamlar, size de hayırlı bayramlar.
Eyvallah abicim.
Yeni mi yeni mi açtınız o kafeyi oraya?
Evet. Buraya yeni açtık abi bu kafeyi. İnşallah gelirlerse hep beraber de bir çay.
Orada Wi- Wi-Fi mi var, telefon mu çekiyor abi?
Yok, buradan telefon çekiyor.
Tabii tabii. Ka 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 kafenin kendi Wi-Fi'yi Hümamcığım.
<laughs>
Abi şifreyi paylaşırsan <laughs> gittiğimiz zaman.
Şifre Büyüktaş.
Büyüktaş abi, şifre Büyüktaş.
Abi göstersene kafeyi, merak ettim.
Tan Tanrı, Tanrılara bak
Birisinin evi mi abi orası?
Ya burası
diyecekler. Büyüktaş'a da Wi-Fi çekmişler.
göstereyim ama burası karanlık yani, göremezsiniz fazla. Şöyle bir ekranı çevirebilirsek göstereceğim şimdi arkadaşlar.
Buradaki arkadaşları göster.
Yani bayağı bir karanlık burası. Şöyle yapalım.
Hı.
En azından mekanımızı görün.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Arkadaşlar da bağlanacaklar.
Mekan güzelmiş ya.
Herkese herkese selam.
Yani evet, Ahmet abimiz burada.
Herkese aynı hayırlı bayramlar.
O da bir
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum.
Eyvallah, hayırlı bayramlar.
Hayırlı akşamlar, size de hayırlı bayramlar.
şey.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı.
İyi bayramlar.
Eyvallah Hüseyin abi, hayırlı bayramlar.
Bu arada e, semaverimizi de gösterelim de. Şöyle gözüküyor mu?
O da iyi bayramlar diliyor.
Aynen aynen gözüküyor.
Ba- ba- bayramınızı kutluyor semaver.
Ortam kurulmuş ya. Keyifler yerinde maşallah.
O, o ortam güzel ya. Bekliyoruz herkesi buraya.
Burada yok. İstanbul'da yok öyle bir ortam zaten.
İşte orada olmadığı için buraya bekliyoruz.
Bakalım inşallah önümüzdeki bayramlara.
Cümleten Kurban Bayramımız mübarek olsun. Tüm köylülerimizin, tüm İslam aleminin.
Sağ ol kardeşim, sizin de.
Eyvallah Sıtkı abi, hayırlı bayramlar.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Kurban Bayramı'nı içten dileklerimle kutlarım. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde inşallah. Buradan herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar.
Oo.
Tekrar bana mı geldi? Efendim cümleten hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar. Bu sene e, maşallah son, e, geçen sene belki hariç e, tutulsa da son birkaç bayramdır e, bir yoğunluk var köyde. E, bu bayram da yine öyle. E, seksen altı hane e, olduğunu saydık yaklaşık. E, dokum dağıtımımız olmuştu malum derneğimizin. O esnada öyle bir şey saydık. E, tabii e, bir hanede e, birden fazla kalanlarımız da çok. Biz, bizim de mesela öyle. Hani onları da hesap ettiğimiz zaman yüzden fazla aile şu anda mevcut. Şeyde de e, yani şu an piknik yerleri de dolu.
Maşallah.
E, az önce Karvat'a çıktık, e, ışık yanmıyor diye ama gittiğimizde birilerini gördük. Döndük Büyüktaş'a geldik. Gerçi burası da şu an güzel esiyor yani. Gündüz sıcaktı otuz yedi buçuk derece ama e, burası gayet güzel. E, bir grupta bir şeye gitti. E, An Ança'nın polarına. Ne?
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 Ne ile abi?
Yani güzel e, bayramlaşmamızı yaptık zaten. E, işte kurbanlar kesildi. Rabbim kabul etsin. Tekrar nasip etsin.
Amin. Amin.
Cümleten herkese hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar diliyorum bu vesileyle.
Eyvallah İbrahim.
Yasin kardeşimiz de var.
Hayırlı bayramlar kardeşim.
Onu da unutmayalım. Özür dilerim.
Abiler herkesin hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ ol kardeşim. Senin de bayramın mübarek olsun.
Eyvallah. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Bizden bu kadar.
<laughs> Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Evet, Tan Köyü Büyüktaş'tan bağlantımız bu kadar.
Şey nasıldı Ahmet abi?
Köydeki
Bu lokum dağıttınız ya, geri dönüşler nasıldı köylümüzden?
vallahi geri, geri dönüşler gayet güzel. Bazı nenelerimiz bu dağ başında bizi unutmadınız diyorlar. Allah razı olsun dediler.
Başımızın üstünde yerleri var. Unutulur mu onlar?
Biz de aynen öyle söyledik zaten. Ee, yani geri dönüşler gayet iyiydi. Bayağı bir kalabalık var İbrahim'in dediği gibi.
Maşallah.
İnşallah arkadaşlar da şimdi muhtarlığın oradan herhalde internete bağlanacaklardı. Onlar da bağlanırlar diye düşünüyorum. Böyle.
Tamamdır abi. O zaman size ben hayırlı akşamlar diliyorum Ahmet abi. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar, hayırlı bayramlar.
Eyvallah. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar. Herkese selamlar.
Eyvallah, aleykümselam.
Fatih abi seni de daha tutmayayım istersen, hava karardı orada.
Tamam kardeşim.
Sıradakilerle ben devam edeyim.
Görüşürüz inşallah tekrardan. Allah'a emanet olun.
Eyvallah Fatih abi.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hayırlı akşamlar. Tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum kardeşim.
Sağ ol abi. Eyvallah. Evet, şu anda e, köyümüzde olan varsa veya başka köylümüzden yayına katılıp bayram tebriği iletmek isteyen istek gönderebilir. Oradan yayını alabilirim. E, Osman'a demiştim bir, Osman Bayat da köyde internet çeken bir yer bulup da katılabilirsen diye ama bakalım onlar bulabilecek mi? Biraz bekleyelim, yayına katılan olursa davetleri göndeririz. Olmazsa da ben buradan davet atarım bir iki arkadaşa. Kabul ederse onlar katılır. Hiç olmazsa da yayını kapatırız. Burada sonlandırırız. Ee, derneğimizden Osman Sarı'ya bir davet gönderelim müsaitse. Osman abi davet gönderiyorum. Müsaitse katılabilirsin. Bir daha bayram tebriğini alalım köylümüze. Müsait değilsen de, çünkü müsait olmayacağım demişti gerçi Osman abi. Gönderdim ama yolda olacaktı galiba. Ya müsait değilsen reddet Osman abi. Bakıyoruz.
Ahmet abi o dediğin tayfa bir arasana, geçmişler mi acaba? Muhtarlığa geçecekler. Onlarla da bir bayramlaşalım. Geçtilerse Osman abiye beş dakika sonra bağlanırız. O arada birini alalım ki yani ben böyle boş durmayayım ama. Hiç yok mu şey? Kim var burada? Şimdi bayramlaşmak isteyen yok mu arkadaşlar böyle? Telefonu yok. Telefonu nasıl yok ya? Bayramlaşmak isteyen birileri varsa alalım yayına. Biraz daha interaktif gitsin. Çünkü hemen izleyici sayımız düşüyor ben tek kaldığımda. Bekliyoruz bakalım. İsimlere bakıyorum buradan. Kadir Kırış. Gönderiyorum bizim köylü. Soy isminden. Ha, Kadir abi tanıyorum. Bakalım daveti kabul ederse katılır yayına. Müsaitse, müsait değilsen abi reddet. Birkaç kişiye öyle davet gönderiyorum şu anda. Müsait olanlar katılabilir. Müsait olmayanlar da direkt reddedip.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Abi niye katılmıyorsunuz yayına ya?
Allah biraz karan. İzliyordum, güzeldi böyle. <laughs>
Abi işte öyle olmuyor. Siz biri, izleyebilmeniz için birileri yayına katılması lazım. Ne kadar konuşacağım?
Aynen. Hatta burada bizim amca vardı, dedim ona istiyorsan Kırışgili temsilci olarak katılalım ama ses etmedi.
Her gilden böyle birer kişi.
Cümleten bütün köyümüzün e, Kurban Bayramı'nı kutlarım. Mübarek olsun.
Eyvallah. Ben de orada Ha, Adapazarı bizim köylülerle beraber mi?
Biz de Adapazarı'ndayız.
Öyle bir ortam mı?
Yani işte burada Erzincan Mahallesi var. Buradayız biz de.
Ha, biliyorum orayı.
Biz de yaptık semaveri çay içiyoruz.
Ben gelmiş. Şey, Arifiye miydi? Neydi?
<laughs> Yok, e, Ali Fuat Paşa Geyve tarafı burası.
Ha, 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 tamam tamam Ali Fuat Paşa. Biliyorum biliyorum orayı. Bizim arkadaşların da Kemahlı ama onlar ya, Tanlı değil de Taşbulak'ta onlar.
Aynen. Kemahlılar var zaten, var burada. Aynen var.
Onların da yeri vardı orada. Ya abi selam söyle bizim derneğimizin adına hepsinin bayramını tebrik ediyorum.
Aynen doğru. Aleyküm selam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Tekrardan hayırlı bayramlar efendim.
Eyvallah abi, sağ olasın yayına geldiğin için.
Eyvallah.
Sağ ol. Evet bak böyle e, sırayla şey yapabiliriz hemen. Bakalım kim var. Kadir Kırış'ı aldık. Kemal Bayat gönderdim. Davet. Müsaitsen katıl abi. Müsait değilsen reddet. Başka burada.
Ee, Osman abi müsait misin? Şimdi alayım mı? beş dakikada oldu mu? Tamam ya, geldi. Geldi. Yayına gelecek adam şu anda geldi. Ben gördüm. Kimin geleceğini gördüm. Daveti gönderiyorum. Aradığım adam aradığım adam geldi ya. Kurtarıcı. Fikri abi gelmiyorsun. Bak davet atıyorum. Şu anda can yeleği olabilirsin bana. Fikri abi yayında ama katılmadı. Çok ilginç.
Aradım adam.
Heh, geldi tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar İmamım.
Eyvallah Fikri abi.
Eyvallah.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hoş geldin.
Sağ olasın. Biraz geç kaldım, kusura bakma.
Aynen abi ya. Ben de seni bekliyordum ya.
Aynen abi ya. Ben de seni bekliyordum ya.
Fikri abi gelse de ortalık şenlenir.
Abi gelse de ortalık şenlendir.
He, bir, bir ufak bir hazırlık yaptım, onun için biraz geç kaldım. Malum bayram. Burası da biraz kalabalık.
Evet.
Dedim biraz ses çıkarmayın, bağlanacağız. Ee, şöyle başlayalım istersen. Öncelikle tüm köyümüzün, e, İslam aleminin, tüm kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ederek başlayalım. Ee, Rabbim ahirete iftar etmiş olanlarımıza rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Amin.
Temellileriyle başlayalım inşallah.
Amin abi eyvallah.
Amin abi eyvallah.
Nasılsın, iyi misin?
İyi çok şükür. Neredesin abi?
İyi çok şükür. Neredesin abi?
İstanbul'da mısın?
İstanbul'da mısın?
İstanbul'dayım ha.
Ben de oradaki yanında kimler varsa hepsine derneğimiz adına bayramlarını tebrik ediyorum.
Ben de oradaki yanında kimler varsa hepsine derneğimiz adına bayramlarını tebrik ediyorum.
Selam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Onların da sizlere selamları var.
Aleykümselam.
Bayramınızı tebrik ediyorlar.
E abi ne yaptın anlat.
Ya abi ne yaptın anlat.
Nasıl gidiyor bayram?
Nasıl gidiyor bayram?
Valla ne yapalım işte bugün bayramın birinci günü işte boğayla güreştik diyeceğim ama bugün hiç elimizi sürmedik boğaya. Sağ olsun gittik, kestiler, verdiler. Aldık etimizi işte e, getirdik evimize sağ salim hamdolsun. E, işte birinci günü tamamladık sayılır.
Şey var mıdır ee, abi?
Şey var mıdır ee, abi?
Kulaklık.
Kulaklık.
Yankı yapıyor da benim sesim.
Yankı yapıyor da benim sesim.
Kulaklık müşteri kulaklık gelsene Kübra.
Karakaş doksan
Kulaklık.
Karakaş doksan dokuz otuz dokuz katılmak istiyordum yayına.
dokuz otuz dokuz katılmak istiyor da yayına. Abi bir isim soy isim yazarsan
Kim?
Abi isim soy isim yazarsan tam tanımadıklarımızı anlıyoruz da şimdi soy isimden tanıyamıyorum.
tam tanımadıklarımızı almıyoruz da şimdi soy isimden tanıyamıyorum.
Anladım abi.
Evet.
Ee, evet.
Sen konuş abi, benim sesim yankı yapıyor.
Sen konuş abi, benim sesim yankı yapıyor.
Kulaklık gelene kadar sen konuşabilirsin.
Kulaklık gelene kadar sen konuşabilirsin.
Var mı şu anda bir yankılama var mı yine?
Ben konuşunca yankı yapıyor.
Ben konuşunca yankı yapıyor.
Sen konuşurken
Ha, ben
Sen konuşurken
sıkıntı yok.
kulaklığı takınca geçecek mi o sorun?
Aynen muhtemelen geçer abi.
aynen muhtemelen geçer abi.
Ha.
Sen şimdi şu anda konuş söz sende.
Sen şimdi şu anda konuştun sen de.
Kulaklığı bekliyorum bir, bir saniye.
Tamam abi.
Tamam abi.
Bu ızdıraptan kurtaralım seni inşallah. Bu ara tıraşın güzel
Aynen aynen.
Aynen aynen.
olmuş. Saatler olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah sağ olasın.
O çok eziyet veriyordu o saçlar sana ya Hümam.
Bayram tıraşı.
Bayram tıraşı.
<laughs> İyi yapmışsın.
O aynen bayağı uzamıştı.
Aynen bayağı uzamıştı.
Yazda geldi sıcaklar.
He.
Yazda geldi sıcaklar.
Öyle oldu.
Eyvallah.
Öyle oldu.
Senin de sakallar uzamış abi.
Senin de sakallar uzamış abi.
Hocam malum işte gidemedik bir yere ya. Tıraşa da gidemedik.
Sana da yakışmış.
Hele biraz böyle devam edelim olmazsa ya.
Sana da yakışmış.
Nasıl şu anda ses Hümam?
Bakayım ben konuşayım.
Bakayım ben konuşayım.
Yine ses yankı yapıyor. Ben konuşacağım.
Yine ses yankı yapıyor. Ben.
Başkalarına yankı yapıyor mu bu ses?
Senin sesin hiç yankı yapmıyor da ben konuştuğum zaman senin telefonundan da benim sesim gelmiyor.
Senin sesin hiç yankı yapmıyor da ben konuştuğum zaman senin telefonundan da benim sesim gelmiyor.
İki kere duyuyorum.
İki kere duyuyorum.
He. O zaman şöyle yapalım. Sevgili Hümam, ben sana bir şiir okuyayım. Ya da
Olur abi.
Olur abi.
köylümüze yine bir şiir hazırladım.
Tamamdır. Ben dinlerim.
Tamamdır.
Ee, benim hoşuma gitti. İnşallah milletimiz de sever. Ee, şiirimiz merhum Abdurrahim Karakoç'un İncinmesin şiiri. Onu şöyle bir karaladım buraya. Bu arada şey de geldi, bir saniye, kulaklık da geldi. Bunu... Nasıl abi, şu anda iyi mi?
Bakayım bir. Aynen şu anda iyi, sorun yok.
Senin sesin iyi geliyor, evet.
Tamamdır.
Evet, şu İncinmesin şiirini okuyalım inşallah.
Tamamdır abi, dinliyoruz. Sen de.
Tamam. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, tabut senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince, yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin. Buradayım diye sorarlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutunu sorarlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana, gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin. Evet dostum, şiir bu kadar.
Ağzına sağlık.
Abdurrahim Karakoç, rahmetli, Allah rahmet eylesin. Böyle güzel şiirleri var. Bunu da paylaşmış olduk.
Eyvallah.
Var mı sırada bekleyenler?
Sırada inşallah olacak. Bilmiyorum, bakalım.
<laughs>
Duruma göre olmazsa artık yayını erken kapatacağız. Bir iki davet var, onları bir cevaplarım.
He.
Tamam.
Ee, valla teşekkür ediyorum abi. Yine yayınımıza katıldın.
O zaman ben huzurlarınızdan hürmetlerle ayrılıyorum.
Eyvallah.
Sana başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
Tüm köyümüzün, köylümüzün bayramını tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
Eyvallah Fikri abi. En yakın zamanda dernekte görüşmek üzere.
İnşallah kardeşim. Eyvallah.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olasın. Hayırlı akşamlar.
Ee, şeyi davetini alıyorum abi. Karakaş doksan dokuz otuz dokuz. Bizim köyden soy isim diye. Yani şey gözden uzak değil de abi. Şeyden tanıyamadım yani. Soy isim ya sonuçta sadece gözüküyor. Fotoğraf da çok küçük buradan. Tanımam çok zor olur. Bir de muhtemelen belki tanışmamış da olabiliriz. Çok e, bir iki yıldır aktifim dernekte. Selamünaleyküm.
Alo.
Buyurun.
Bir saniye dur, ben üstüme bir şey giyeyim, ondan sonra bağlan.
Tamamdır.
Tamam mı?
Tamam, sen davet attın diye ben şey yaptım da abi sen müsait değilken davet atmışsın galiba.
Hadi.
Oradan bakalım başka kim var. Osman abi müsaitsen atıyorum tekrar davet. beş dakika geçti. Artık müsait olmuş olman lazım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Osman abi? Hayırlı bayramlar.
Nasılsın? Bayramınız mübarek olsun. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Neredeydin abi? Yoldaydın.
Yoldaydım. Biraz dağıtımlar vardı.
Evet.
Onları yaptım. beş dakika diye yazdım. O ara namazı kıldım. İşte e, yayına katılmış olduk.
Allah kabul etsin. Evet.
E, tüm köylümüzün, İslam aleminin e, bayramını tebrik ediyorum. Günlerin en mübareği bugün kurbanların kesildiği, haccın ifade, ifa edildiği bugün de e, sağlık, huzur temenni ediyorum. E, ayrıca köyümüzdeki arkadaşlara da buradan selamlar Büyüktaş'a. E, onlar da e, oradan katılarak güzel bir yayın oldu.
Aynen o yayın güzeldi. Orada ortam güzel.
Sana da kolaylıklar, sana da kolaylıklar diliyorum.
Eyvallah Osman abi sağ olasın. Ben de sana hayırlı bayramlar diliyorum. Yayına katıldığın için teşekkürler. E, görüşürüz o zaman Osman abi.
Teşekkürler. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Allah, e, Ahmet abi WhatsApp'a bakamıyorum. Bildirimler kapatıyorum. Hani WhatsApp'tan yazıyorsam bildirim gelmiyor üstten. Onu da göremiyorum yani. O yüzden e, muhtarlıktaki ekip galiba katılamayacak. Güzel bir yayın oldu. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah bir sonraki bayramda dernekte hep beraber görüşmek üzere.